Burası mahvolmuş oğlum ya.
Evet. Bakın yere göstereyim. Ha.
Heh.
Bitti mi baba?
He?
Su.
Biter mi oğlum ya? Çekmiyorum da.
Ne?
Çekmiyor mu?
Yo, çekiyorum.
Ha.
Du, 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 du.
Çek bakalım.
Çekmeseydim ne yapacaktın?
Hiçbir şey. Ne yapacağım oğlum o ben? Çekme. Sen çekme oğlum.
O ne baba? Baba bu ondan sonra çekmeyeyim.